Ebu Abdullah Cabir bin Abdullah el-Ensari radıyallahu anh anlatıyor. Bir askeri seferde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Resulullah, Medine'de kalan öyle kişiler var ki, gittiğimiz her yerde ve geçtiğimiz her vadide niyetleri sayesinde sizinle beraberdiler. Onları orduya katılmaktan hastalıkları alıkoydu buyurdu. Başka bir rivayette, onlar sizinle aynı mükafatı alırlar şeklinde ifade edilmiştir. Buhari'nin rivayetine göre Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamberle Tebük seferinden dönüyorduk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bazı kimseler bizimle gelemedi ve arkamızda Medine'de kaldılar. Geçtiğimiz her boğazda ve vadide onlar niyetleri sayesinde manen bizimle beraberdi. Onları orduya katılmaktan mazeretleri alıkoydu.